Evet, herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugün güzel özel bir videoyla karşınızdayım. Şimdi sevgili Kova Burcu konu kanalı üyeleri. Şimdi arkadaşlar bu güzel bir uygulama. Bakın bunu mutlaka yapın. Çok etkisini göreceksiniz. Şimdi işleriniz ters gidebilir. Yani böyle bir sorunlar, böyle bir negatiflik, işte ev ortamında böyle bir negatif durumlar, bunlar olabilir. Bu herkeste olabilir. Yani bu sadece bir tek size özel bir şey değil. Ama bu uygulamayı yaptığınız zaman çok güzel etkilerini alacaksınız. Şimdi öncelikle bu uygulama ile ilgili ben sevdiğim bir yazar var. O da aslında paylaşmıştı bunu ve sürekli de paylaşıyor zaten. Dedim ben de bir tane şöyle bir özel video yapayım size özel. Benim özellikle uyguladığım ve çok güzel. Şimdi burada ne görüyorsunuz? Bakın burada bir arkadaşlar bir kavanoz var ve içerisinde yarısına kadar su ve içerisinde tuz var. Bir kaşık ve bir kaşık da sirke var içerisinde. Şimdi böyle bir karışımı niye hazırladım? Bu karışımın aslında amacı ne? Bu arkadaşlar şimdi tabii eski geleneklere göre de baktığımızda böyle sirkenin çok önemli bir yeri var ve tuzun da. Yani sirke ve tuz, hatta tuzun ayrı bir şeyi var. Sirkenin bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz de sirkede ne kadar bu kadar şifa olduğunu söylemiştir. Bununla ilgili bazı kaynaklar var. Şimdi işin bu boyutu ayrı. Sirkeyi zaten neden hayatınıza bir kere sokmalısınız? Bu da çok önemli bir şey. Sirkeyi salatalarda ve herhangi bir şeyde zaten kullanması insanın hem vücuduna çok faydalı hem de aynı zamanda mikroplardan, böyle bakterilerden arınmak için güzel bir etkisi var. Şimdi bu arkadaşlar karışım çok güzel bir şey. Yani bu ritüeli yapmak gerçekten de güzel etkisi oluyor. Ben etkisini görüyorum. Şu an ben de bunu sürekli yapıyorum. O yüzden size tavsiye ettiğim için bunu verdim. Benim 5. gün. Şimdi bunu uygulamadan önce bir niyet etmeniz gerekiyor. Şimdi ben uygulama olarak normalde gösterecektim ama çok gerek duymadım. Zaten çok basit bir uygulaması var. Şimdi bunu yaparken arkadaşlar içerisine yarısına kadar herhangi bir bardak ya da bir kavanoz da olabilir, boş. Bunu ne yapacaksınız? İlk önce bu sizin herhangi bir yatak odası, aslında yatak odası eğer ki mümkün değilse, yani altında bir boşluk yoksa, bir şey yoksa evinizin bir yatak odasında bir görünmeyen köşesine de koyabilirsiniz bunu. Şimdi bunu ne yapacaksınız?
Başlarken önce arkadaşlar bu ritüele bu 21 gün yapacaksınız ve bunu kesinlikle aralıksız yapmanız gerekiyor. Gün atlamamanız, gün atlarsanız başa dönersiniz. Her gün yapmanız lazım bunu. 21 gün yapacaksınız. Bu blokajların çözülmesi için, üzerinizdeki kötü enerjilerin ve nazarın gitmesi için kullanılabilecek bir yöntem. Şimdi bir çay kaşığı arkadaşlar tuz alıyorsunuz. Bir çay kaşığı tuzu, yani bu yarısına konulan suyun içerisine atıyorsunuz. Ve bir elma sirkesinde bir çay kaşığı aynı şekilde içine atıyorsunuz ama tuzu karıştırmıyorsunuz. Bakın burası önemli. Tuzu kesinlikle karıştırmak yok. Ve bunları yaparken ne yapacaksınız niyetinizi? Diyeceksiniz ki tüm nazarların, blokajların ve tıkanıklıkların bu suya toplanmasına niyet ederim, niyet ediyorum diyorsunuz. Ve ondan sonra bunu yine dediğim gibi yatağın altına ya da hani mümkünse eğer yatağın altında boşluk varsa oraya koyacaksınız. Ya da herhangi bir yatak odasının herhangi bir yerine koymanız gerekiyor. Ve bunu sabah saatlerinde yapacaksınız arkadaşlar. Ben de şu an sabah saatlerinde yapıyorum bunu. Ve bunu sabah yaptıktan sonraki süreçte niyetinize yaptınız. Ve bu böyle burada bekleyecek arkadaşlar. Yani 24 saat boyunca burada beklemesi gerekiyor. Yani yarının bir önce, yani bir sonraki sabaha kadar bekleyecek. Sonra 24 saatte de tekrar aynı şekilde yapacaksınız. Yani şöyle, gene yapmadan önce suyu alıyorsunuz. Buradan sonra ne yapacaksınız? Gideceksiniz. 24 saat bekledikten sonra lavaboya geleceksiniz. Dökerken şunu diyeceksiniz arkadaşlar. Tüm yollarım, tüm tıkanıklıklarım açıldı. Bütün istediklerim önüme serildi dedikten sonra suyu dökeceksiniz ve yeniden aynı şekilde yapacaksınız. Yani bu hiç ara vermeden dediğim gibi yapmanız gerekiyor bunu. Yani ara verirseniz başa dönmek zorunda kalacaksınız arkadaşlar. O yüzden böyle bu şekilde blokajlarında bakın bunu mutlaka yapın. Çok faydasını ben gördüm. <clears throat> Dediğim gibi yapmanızda fayda var. Evet sevgili arkadaşlar, özelden doğum haritası, astroloji ve bunlarla ilgili danışmanlıklar almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz tekrardan. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.